Beşiktaş'ın Nevzat Demir tesislerindeyiz. Siyah beyazlar 2022-2023 sezonunun ilk antrenmanı için bugün akşam saat 18 itibariyle sahaya indi ve teknik direktör Valerien Ismael biz burada basın mensuplarına kısa bir selam verdi. Arkada da Beşiktaş tam kadro değil, milli takıma giden oyuncular henüz geri dönmedi. Ama yeni transferlerden Gedson Fernandes'in burada olduğunu söyleyebilirim. Gedson'un dışında hemen şu anda kameraman arkadaşımız Yavuz Alp Yamaner biraz arkalarda kaldı Gedson.
Bildiğiniz üzere milli takımdaydı. Milli takımda olan futbolcular
Ekrana getirsin. Şu an için
İstanbul'da yer almayacak. O nedenle Romain Saïss'in olmadığını söyleyelim.
yeni transferlerden sadece Gedson bu antrenmanda. Diğer transferde Romain Saiss. Saiss milli takımıyla 13 Haziran'a kadar maç oynadığı için bir süre daha takımda Beşiktaş'ta antrenmanlara çıkmayacak. Yurt dışı kampı Saiss'in ve birazdan bahsedeceğimiz transfer olma ihtimali yüksek olan diğer isimlerin takıma katılacağı periyot olacak. Şu anda her sezon verilen artık klasik toplu fotoğraf, tüm oyuncuların yer aldığı, teknik kadronun yer aldığı bir an.
Sezonu artık açıyor.
Tüm oyuncular burada. Artık Beşiktaş 2022-2023 sezonunu açtı. Siyah beyazların bu sezon Avrupa Kupalarında yer almayacağını hatırlatalım. Ama Süper Lig'de yoğun bir periyot var. Süper Lig periyodu içinde erkenden başladı çalışmalara Beşiktaş. Oyuncu kadrosu kalabalık. Bu arada siyah eşofmanlılar, siyah antrenman tişörtü giyenler futbolcu, kırmızı tişört giyenler teknik ekip, sağlık heyeti, idari heyet. Aktaralım o bilgiyi de, kafalar karışmasın. Antrenmanı kalabalık olarak takip ediyoruz ama bizden uzak bir bölgeye gidiyor takım. Biz de bu bulunduğumuz açıdan çekebildiğimiz kadar detayı çekip ekranlara taşımaya çalışacağız. Beşiktaş geçtiğimiz sezon şampiyon olarak başladığı sezonda beklentileri karşılayamamıştı. Şampiyonlar Ligi'nde kötü bir periyot. Ardından ligde arka arkaya gelen mağlubiyetler, Sergen Yalçın'la yollar ayrıldı. Daha sonra Önder Karaveli belli bir süre takımın başında kalması için göreve getirilmişti. O devam etti. Karaveli ile yollar ayrıldı ve Valerien Ismael Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezonun son 8 haftası teknik direktörü olarak belirlendi. Bir yıl daha sözleşmesi var. En belirgin özelliği de savunmayı üçlüye döndürmesi oldu Valerien Ismael'in.
Mert Günok transfere dair bilgiye geçmeden önce Mert Günok uzun zamandır
Tabii en önemli konulardan biri sezon öncesinde bulunduğumuz dönem itibariyle transfer konusu. Beşiktaş'ın forvet arayışı var. Larin, Batshuayi ve Güven gelecek sezon kadroda olacak gibi gözükmüyorlar. Bu nedenle de Beşiktaş'ın 3 oyuncusu, 3 forvete ihtiyacı var ve ilki artık resmi açıklamaya muhtaç bir durumda. Transfer tamamlanma aşamasında şu an için. Weghorst Beşiktaş'ın son bir aydır gündeminde olan oyunculardan biriydi. Hollandalı oyuncuyla anlaşıldı. Kulübü Burnley'den kiralık olarak kadroya katılması kesinleşti ama Weghorst'un 22 yaşındaki forvetin, 29 yaşındaki forvetin affedersiniz, karar verme süresi uzun sürdü. Weghorst da son kararını vermiş oldu. O da önümüzdeki hafta artık takıma katılacak isimlerden biri olarak gözüküyor şu anda. Karar verme süreci uzun sürdü çünkü farklı takımlardan da teklif almıştı. Almanya'dan, Eintracht Frankfurt'tan, Borussia Dortmund'dan görüşmelerde bulundu. Burnley ile kontratı devam ediyor ama Burnley Premier Lig'den Championship'e düştüğü için oradan bonservis bedel kiralama ücreti ödenmeden başka bir takıma kiralanma hakkı doğmuştu. O nedenle Beşiktaş kiralama bedeli ödemeyecek Wout Weghorst için. Siyah beyazların diğer bir bitirme aşamasına getirdiği transferde Jackson Muleka. Muleka'yı Türk futbol severler geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Kasımpaşa'dan hatırlıyor. 14 maçta 12 gol 4 asistlik performansla Türk futbol severlerin aklında iz bıraktı. Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın ve kiralık olarak forma giydiği Kasımpaşa'nın transfer listesindeydi. Beşiktaş son bir haftadır Standard Liège'le oyuncunun bonservisine sahip olan Belçika kulübüyle görüşmelerini yoğunlaştırdı ve Muleka artık Beşiktaş'a çok yakın isimlerden biri. Sözleşme detayıyla ilgili Weghorst kadar net konuşamıyorum. Çünkü Weghorst'ta tekrarlamak gerekebilir. Bir yıl kiralık forma giyecek. Burnley ile kontratı, sözleşmesi devam ediyor. Onun dışında da
Noktaya Beşiktaş Kulübü Başkanı
bu arada Beşiktaş yönetimi antrenmana çıkarma yapıyor diyebiliriz. Siyah beyazlar antrenman yaparken ben de hemen kadrajdan çıkayım. Ahmet Nur Çebi, ikinci başkan Engin Bey, futbol şube sorumlusu Emre Koca da antrenman için buradalar.
Ozan mikrofonu aç.
O da tabii basın mensuplarına yeni sezon
Oradan çıkabilir miyiz şu an?
öncesi
Canlı yayında paylaşmış olalım.
selam verdi. Antrenmanı da bir taraftan takip edecekler.
Antrenmanı takip etmekteler.
Kendilerini de ekrana getirmiş olalım.
Foto muhabiri arkadaşlarımızdan rica edelim. Şu an canlı yayındayız.
Burası biraz tabii kalabalık. Ben o tarafa doğru geçip konuşulanları duymaya çalışayım ama
Evet çocuklar.
Sayın Başkan merhaba, iyi sezonlar size de.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sizlere de iyi sezonlar. Başladı mesai.
Aynen. Çok bittiğini söyleyemeyiz ama devam ediyor mesai.
Sayın Başkan merhabalar. Nasılsınız?
Nasıl?
Çok bittiğini söyleyemeyiz mesainin.
Selamlar. Nasılsınız Sayın Başkan?
Kameramanımızı da rica edelim buraya gelmesini.
Şu an canlı yayındayız.
Öyle mi?
Evet.
Sayın Başkan hayırlı olsun. Yeni sezon açıldı. Siz neler söylersiniz?
Yine tabii soru soracaksınız tabii. Buyurun. Buyurun gelin.
Canlı yayındayken.
Katıl sen de cevap ver ya. Gel.
Abi kime vereyim? Kimse almıyor mikrofonu.
Emre gel. Emre gel.
Yeni sezon hayırlı olsun Sayın Başkan.
Hayırlı olsun çocuklar hepimize, sizlere de, diğer takımlara da, Türk futboluna da hayırlı olsun. Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Sayın Başkan, transfere dair bir detay paylaşmak ister misiniz? Beşiktaşlı taraftarlar merak ediyor. Tabii siz her zaman bilgi paylaşmak istemezsiniz ama belki Beşiktaşlı taraftarların aklında kafasında sorular vardır.
Ben bilgi her zaman paylaşmayı tercih ediyorum ama doğru bilgileri, olan şeyleri, olmayan şeyleri konuşup insanları beklentiye sokmak, kafalarını karıştırmak benim fıtratımda yok. Maalesef yok.
Sayın Başkan, iki transfer gerçekleştirdiniz bu arada. Gedson sahada, Saiss de dönecek. Şu an için forvet transferi ve o da weghorst. Bekleme durumu var. Resmi açıklama henüz yok. Ne zaman gelir resmi açıklama?
Vallahi bittiği zaman gelecek bu. Yarın olur, öbür gün olur, olabilir ama çok daha fazla uzayacağını sanmıyoruz. 2-3 gün içinde bitmesi lazım.
Bu konuyla ilgili sizle, çok özür dilerim Güller.
Avusturya kampına
Bu konuyla ilgili sizle en son konuştuğumuzda oyuncunun karar vermesi problemdi. Sanırım karar vermesiyle ilgili problem yok. Artık resmi açıklama ve imzayı bekleniyor.
Öyle gözüküyor şu anda, evet.
Kararını verdi galiba.
Olumlu gözüküyor, evet.
Ailesi de ikna oldu sanırım.
Kulübü var şu anda da, onunla uğraşıyoruz sırayla. Sıra oraya geldi.
Burnley ile galiba.
Evet.
önümüzdeki hafta Salı günü Avusturya'da kamp etabı tekrar başlayacak. O kamp etabına beklenen transferler yetişir mi Sayın Başkan? Ne dersiniz?
Ne beklediğinizi bilmiyorum ki.
Muleka'yı bekliyoruz. Oradan devam edelim. O da Kasımpaşa ile geçen sezon performansını göstererek dikkat çekmişti. Oyuncuyu kiralama ve
O da bir tanesi, evet. O da bir tanesi ama weghorst şu anda daha önde. Önceliğimiz onda. Şu anda onun dışında Cenk zaten kapımız ona açık.
Cenk Tosun için
O her zaman için bizim çözebileceğimiz bir konu olarak gözüküyor. Kendisi destekli ama her şeyin bir aması var. Yani şu anda bunları konuşmak istemiyorum.
Sayın Başkan, affedersiniz lafınızı böldüğüm için. Kazımcan transfer etme aşamasında olduğunuz görüştüğünüz bir isimdi. Eyüpspor'a transfer oldu. O Galatasaray'a kiralanacak. Başka bir sol bek pozisyonu için araştırmalarınız var mı? Sol beke başka bir isim alacak mısınız?
Var.
Bizle paylaşabileceğiniz bir isim var mıdır? O aşamaya gelen en azından.
Evet, transfer yapmak istediğimiz kişiler var ama ismini açıklayacağım isim yok.
Tayfur Bingöl olabilir mi Sayın Başkan? Pardon. Çok mu ses çıkardım?
Çok.
Kusura bakmayın Sayın Başkan.
O da bir alternatif. Hepsi. Aklınıza ne kadar oyuncu geliyorsa yazın alt alta. Onların hepsi olabilir.
Abdülkerim Bardakçı listenizde olan isimlerden biriydi. Galatasaray'a transfer oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bizim ekonomimize uymayan hiçbir şey yapmayacağımızı ben baştan beri söyledim. Siz de beni tanıyorsunuz. Benim yönetim tarzım bu. Yani bir başarılı transfer ekonomisiyle beraber yapılabilmişse başarılıdır. Yoksa kim ne istiyorsa verdiğiniz herkes onu yapabilir. Kağıt imza atıyorsunuz. Milyonlarca TL veya euro ödüyorsunuz. O insanlar size geliyorlar. Bunlar başarı değil. Bunları minimize edebiliyorsanız, takım bütçeleriyle dengeli halde yapabiliyorsanız o transfer iyi bir transferdir.
Rıdvan'ı henüz açıklamadınız. Bir problem var mı Sayın Başkan resmi olarak?
Onunla da devam ediyoruz. Ben biraz o konularda çok hassasım. Alırken verirken saatlerce, günlerce biraz titiz davranıyorum. Ondan olabilir. Ama bize güvenmesini istiyorum taraftarın. İyi şeyler yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Diğer şeyde de söyleyeyim. Yani Abdülkadir özellikle Abdülkerim, özür dilerim, kendisinden de özür dilerim.
Kerim.
Bu futbolcunun Beşiktaş'a gelmesinin, istenmesinin ana nedenlerinin başında yerli futbolcu hususundaki TFF'nin limitleri var biliyorsunuz. Bunlar da kalıyor. Biz 14 takım olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na müracaat ettik. Dedik ki 8+3 teşekkür ederiz, tamam kabul ama artı 1 yabancı oynatma hakkını bize verin. Eğer kullanırsak oynadığı maç kadar 100 bin lira ceza ödeyelim. Bu paralar da TFF'nin kasasında biriksin. Yerli oynatan 3 yerine 4 oynatana da bunlar ödensin şeklinde. Ama maalesef kabul görmedi. Bunu ben doğru bulmuyorum. Şu anda sanki yerli futbolcuların fiyatları kara borsa kulüpler tarafından arttırılmaya çalışılıyor. Eğer bir şeye ihtiyaç var ise onun fahiş olmaması için, kara borsa olmaması için gereken arzın önünü açmanız lazım. Ama TFF bunun önünü açmıyor. Sadece bunu A milli takıma yerli futbolcunun bulunabilmesi, yetişebilmesi için yaptığını ifade ediyor. Ancak net bir şekilde vurgulamak istiyorum ki Türk futbolcularımız rehavete kapılacaktır. Nasıl olsa benim formam garanti diye. Ve bunun da Türk futboluna katkı vereceğini düşünmüyorum. Yani en azından yerli futbolu oynamayı, futbolcunun oynamasını teşvik etmeli. Yabancınınkini de cezalandırmalısınız. Ama bunun parasal bir değeri olması lazım. Bunu kalkıp da o yasak bu yasak demeyle bu işin olacağını düşünmüyorum. Sonuçta Konyaspor'un da Futbolcusunu satarken yerli futbolcu şartını iyi değerlendirdiğini görüyoruz. Tebrik ediyoruz. Hakkıdır. Böyle bir talep gelmiştir. Ama gazetelerde yazılıp çizildiği gibi bahsi geçen rakamların biz hem kulübüne hem de kamuoyunun bilgilenmesine Beşiktaşlarında fayda var. Hem de futbolcuya bunların yarısını önermiştik. Bunların üzerine rakamlar çıktığı zaman da hemen çekilmeyi bildik. Biz kulübümü benim başkalarının kullanıp da basamak yapabileceği bir fiyat artışı kullanabileceği bir kulüp olarak görülmesini istemiyorum. Bunun için de gerekeni ilk anda ve süratli 2 hafta evvel yaptık. Beklemedik yani.
Sayın Başkan, biraz önce Rıdvan'la ilgili devam ediyoruz dediniz ama Frankfurt'ta görüşmeler mi devam ediyor, takımda mı devam ediyor? Bir yanlış anlaşılma olmaması adına soruyorum bunu.
Frankfurt'ta görüşmelerimiz devam ediyor. Evet.
Orada Sayın Başkan, 2013 veya 2014 yılında size röportaj yapsak yabancı konusuyla ilgili açıklamalarınız yine bu yönde olurdu. Aradan 8 yıl geçti, yine aynı yere dönüldü gibi bir durum var. Yerli oyuncuların fiyatının artması, yabancı kuralı ile ilgili sıkıntının tekrar aynı noktaya gelmesi, bu döngü 8 yılda bir aynı noktaya gelinmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla benim bildiğim tek bir şey var arkadaşlar. Rekabet olmazsa kimse çalışmaz ve başarı gelmez. Rekabeti ortadan kaldıracak olan bu kararı desteklemiyorum. Şu anda kulüpleri hepimiz zor durumdayız. Her kuruşa ihtiyacın olduğu bir dönemde yerli futbolcunun oynatılması mecburiyetini getirerek bu kulüplerin cebinden fazla para çıkmasını sebebiyet verecek bir karar desteklemiyorum. Bunu Sayın Federasyon Başkanı'na da söyledim. Ama sonuç şu an için olumsuz. Umarım bu kararından bir an önce dönerler. Çok da geç kalmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü transfer dönemi devam ediyor. Yani ortada 20 tane takım var. Bunlar üçer tane yerli oynatma mecburiyeti. Birer de yedek koyun bunlara. 4-5, 100 tane, 100 tane yerli futbolcu varsa bana arkadaşlar listeyi siz getirin. Bu zaman içinde olabilir. Ama eğer baktığınızda bugün yoksa markette yerli futbolcu 100 tane takımların kullanabileceği yedekleriyle dahil, o zaman bu uygulamanın doğru olmadığını söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz
Ben teşekkür ederim.
Sayın Başkan, teşekkür ederiz.
zaman ayırdığınız için. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi bugün yapılan sezonun ilk antrenmanında soruları yanıtladı.
Hayırlı olsun diyebiliriz. Teşekkürler Sayın Başkan. Kulübü Başkanı Sayın Ahmet
Antrenmanı bir taraftan izlemeye devam edecekler. Biz antrenmanda futbolcuların görüntülerini ekrana getirmeye devam edelim. Beşiktaş'ın ilk antrenmanı ve sezonun ilk çalışması olduğunu söylemiştik. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'ye biraz önce bahsettiğimiz transferlerle ilgili detayları sormaya çalıştık. Weghorst'un ilgili herhangi bir problem kalmadığını çok net ifade etmese de 1-2 gün içerisinde oyuncunun artık resmi olarak Beşiktaş'ta olabileceğini ima etti. Anlayabiliyoruz, henüz resmi imza yok. Bu yüzden Burnley ile görüşmeler devam ediyor. Onu söyledi. Oyuncunun kafa karışıklığı kalmadığını söyledi. Çünkü Weghorst'un transferindeki en büyük problemlerden biri En büyük problemlerden biri karar vermesiydi ama kararını verdi. Bu arada antrenman sırasında daha önce çok şahit olmadığımız bir durum var şu anda. Oyuncuların yaptığı antrenman süreleriyle ilgili bir uyarı sesi çıkıyor ve oyuncular o sese göre ne kadar antrenman yapacaklarını, şu anda da o ses size kadar geliyordur. Bir siren sesi gibi
1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 10
ve İngilizce süreyi belirtiyor bu anons.
20, 21, 22, 23.
İngilizce bir uyarıyla önce siren sesi, ardından da İngilizce uyarıyla
Tamam. Burak, okey misin? Gelebilirsin.
ne zaman başlayacaklarını söylüyorlar. Bu detayı da aktarmış olalım. Evet, transferden devam edelim. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı açıklamaların ışığında gitmekte fayda var. Weghorst Beşiktaş'a artık transferi için günler sayılıyor. Muleka henüz Weghorst kadar net değil dedi ama Muleka ile de görüştüklerini söyledi. O konuyla ilgili bizim bildiğimiz detayları aktaralım. Beşiktaş oyuncuyu önce bonservisiyle almak istedi ama olmadı. Standard Liège oyuncuyu bonservisiyle yaklaşık 3,5-4 milyon eurolara verme niyetindeydi. Anlaşma sağlanamadı. Beşiktaş'ın kiralama teklifi kabul edilmek üzere ama bu sefer Standard Liège'in istediği şöyle bir durum var. Evet, önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta kiralık oynasın Muleka ama 2023-2024 sezonunun başında kendisi için koyulacak satın alma opsiyonu zorunlu olsun. Bu ifade ve bu durum Beşiktaş'ı biraz zora soktu diyebiliriz. Çünkü Beşiktaş evet kiralamayla ilgili, hatta 1 milyon euro kiralama ücretiyle oyuncuyu kadrosuna katmayla ilgili problemi yok ama satın alma opsiyonunun zorunlu olması henüz aşılamayan bir durum. O da 3 milyon euro seviyelerinde bir bedel. Bu durum kabul edilirse Beşiktaş adına ne olacak? 1 milyon euro Beşiktaş bu sezon başında kiralama ücreti ödeyecek. Önümüzdeki senede oyuncunun performansından bağımsız daha önce Ljajic ve Lens'te olduğu gibi satın alma opsiyonu kesin olacağı için sezon sonu 3 milyon euro daha Standard Liège'e ödemek durumunda kalacak. Bunu tartışıyor Beşiktaş yönetimi, bunu sonuca kavuşturmaya çalışıyor. Beşiktaş'ta bir diğer transfer bölgesi de savunma. Rıdvan Solbek takımdan ayrılacak. Oraya Kazımcan düşünülüyordu. Eyüpspor'a transfer oldu. Galatasaray'a kiralanacak oradan. Beşiktaş'ın o pozisyon için arayışları var. Onun dışında da bir stoper arayışı var. Başkana da sorduk. Abdülkerim Bardakçı kendi şartlarını, Beşiktaş'ın şartlarını mali olarak geçtiğini, neredeyse bugün Galatasaray'la yaptığı anlaşmanın yarı fiyatlarını hem Konyaspor'a hem de Abdülkerim'e teklif ettiklerini, iş bu seviyeden çıktıktan sonra da transferden çekildiklerini söyledi. Konyaspor'u iyi bir transfer yaptığı için, oyuncusunu iyi bir ücrete Galatasaray'a transfer ettirdiği için kutladı. Abdülkerim için de kariyerinde başarılar diledi. Bu açıklamayı da yapma durumunda kaldı. Beşiktaş'ta son 1,5 aydır resmi açıklamaya muhtaç bir konu daha var. Rıdvan Yılmaz'ın transferi. Rıdvan Yılmaz Eintracht Frankfurt'a transfer oldu ama henüz resmi açıklama yok. Başkanla bu konuyu da konuştuk.
Kendisi Eintracht Frankfurt'un resmi oyuncusu olacak ama henüz görüşmelerin tamamlanmadığını söyledi. Galiba başkan bunu söylemedi ama ödeme planı ile ilgili, bonservis bedeliyle ilgili iki kulüp arasındaki temaslar devam ediyor. Eintracht Frankfurt'un Beşiktaş'a ödeyeceği bonservis bedelini hangi taksitlerle hangi dönemde vereceği ki bonusları içeren, ek ödemeleri içeren bir transfer söz konusu. O transferin ek ödemelerinin neleri kapsayacağı yine Beşiktaş'la Eintracht Frankfurt arasındaki görüşmeler arasında. Bu durumlar hallolduğu anda Eintracht Frankfurt Rıdvan Yılmaz'ı 5 yıl kadrosuna kattığını açıklayacak. Rıdvan da heyecanlı bir şekilde yeni takımına gitmeyi bekliyor. Bu da bildiğimiz detaylardan biri. Biz yavaş yavaş yayınımızı toparlayacağız. Beşiktaş'ın 2022-2023 sezonunun ilk antrenmanı için kendi tesislerinde toplandı. Teknik direktör Valerien Ismael yönetiminde yeni transferlerden sadece Gedson Fernandes'in yer aldığı antrenman devam ediyor. Diğer yeni transfer Saiss milli takım kampından dönecek. Onun dışında da bu süreç içerisinde yapılması muhtemel iki transfer Weghorst ve Muleka'nın artık yurt dışı kampına katılma ihtimalleri yüksek.
Olalım. 20 dakikalık antrenman.
Kameramanımız Yavuz Alp Yamaner'in görüntüleriyle antrenmanı ekrana getirdik. Ben Övünç Özdem. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Yayınımızı noktalamak.